Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Let's go. O ne la? Bu lobi ne oğlum? Öyle bir lobiye denk geldim ki herkes ranklı, herkes inanılmaz sağlam gözüküyor. Dur bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz şimdi. Ben şundan bir alayım. Ne olur ne olmaz çünkü. <laughs> Yani başımıza neler geleceğini biz daha bilmiyoruz. Şunları bir alalım, bir kaplayalım bizim bedleri falan filan bir şeyler yapalım. Heh, geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin lan, nereye gidiyorsun oğlum? Ben nasıl öldüm ya? Gel gel. Gel gel, al buyur. <laughs> Oo sen de geldin, hoş geldin. Evet geldin, hoş geldin. Gel buyur, gel buyur, gel buyur. Gel buyur, evet görüşürüz. Uhu. Şimdi ne oluyor ya burada? Ne oluyor abi? Herkes bize gelmiş dalmış. Sanki ben kötü biriyim. <laughs> Kardeşim neden bize dalıyorsunuz be? Ben kötü değilim ki. Şöyle bir gelelim be abi. Şöyle yaptık mı da güzel olur. Evet kaçalım abi. Bu lobide kazanılır mı? Kazanılır. Onu söyleyeyim. Ama birazcık dikkatli olmalıyız. Ya kazanılabilir bu lobide ama dikkatli olursan kazanılır. Kardeş bu ne yapıyor? Bana geliyor ya. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor abi? Lobiye sağlam dedik. Lobi değişik değişik hareketler yapıyor. Lobideki herkes bir de yani. Lobideki herkes değişik değişik hareketler yapıyor bir de. Abi inanılmaz. Şöyle bir gidelim ya. Gözünü seveyim. Herkes bir kafayı yemiş. Şeyi maviyle şeyi kırsanıza. Abi herkes 6000, 7000, 8000, 10000 kill falan filan diyor. İyi güzel dur. <laughs> Dur bir dakika dur. Şunu alayım, şunları alayım. Şunları alayım. Ha yeşili kırdın mı? O onu kırmış. Dur bir saniye. Yeşili gitsek kırsak iyi olur aslında şimdi ha. Bir dakika dur, şuradaki malzemeleri alalım da ondan sonra gidelim. Arkadaşlar bu lobide kazanılır mı? Bu lobide kazanılırsa gerçekten inanılmaz şeyler ortaya çıkartabiliriz. Bu lobide kazanılabilir. Ben bir gideyim merkeze. Hadi gideyim merkeze hadi. Mavi arkadaş sen de gidip yeşili kırsana. Mavi arkadaş. Ne olur ne olmaz abi, şimdi durduk yerde başımız ağrımasın. Şöyle bir yapalım. Heh, tamamdır. Şimdi bir yiyeyim. Ne olur ne olmaz abi. Evet bir tane pearl alalım. Aa, mavi gitti, GG oldu he. Tamam o zaman şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Tamamdır abi. Yeşil abimize gerçekten böyle sağlam bir gidiş yapmalıyız. Yeşil abimize şöyle harbi bir gidiş yapmalıyız. Harbi harbi. Harbi bir gidiş olmalı. Ateş topu falan mı atacak o bana, ne yapacak ya? Yeşil kardeşimiz bizim komşuydu. Lan aslında o kadar da şey değil ya. Zorlu değil yani aslında arkadaşlar. Şunu yapsan. Şunu getirsen. He, bir şeyler aldı o. Bir şeyler aldı. Dur dur bir şeyler aldı. Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Bana doğru görünmezlik de gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Bana doğru görünmezlik de falan gelebilir. Görünmezlik de falan gelebilir. Çünkü dikkatli olmalıyız. Ver bir alalım şöyle. Bir saniye. Görünmezlik içti, görünmezlik içti, görünmezlik içti, görünmezlik içti, görünmezlik içti. Görünmezlik içti, görünmezlik içti, görünmezlik içti. Evet. Görünmezlik içti kardeşim benim sağ olsun.
Okey bro. Görünmezlik işte kardeşim benim ya. Hoppa. Hoppa. Sakin kalalım lütfen. Sakin olalım lütfen. Sakin kalalım lütfen. Bu lobide kazanmak imkansız gibi gözükebilirdi ama imkansız değil kardeşim. Dünyanın en zor Bedwars lobisine düştük gerçekten daha demin. En zor Bedwars lobisinde oynayıp win alarak çıktık. Nasıl oldu ben de anlamadım. Hadi bakalım şimdi yan tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Ben şuradan bir setimi alayım. Aldım fıstık gibi setimi. Kılıcımı da aldım. Şimdi rakip falan gelir, onlara da bir gider dalarız. Let's go be kardeşim. Hadi bakalım. Uçuyoruz buradan şimdi yan tarafa doğru. Alo komşu, bir dakika, ben bunu niye bırakmadım ya? 4 tane gold oraya bıraksak. Arkadaşlar daha deminki oyun ne zordu ya öyle. Açık aramaktan kaça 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 ne oynadık be? Kaçmaya alışkınım canım. <laughs> O konuda sıkıntı yok. Cubecraft'ta yaptığımız Tea Party'lerde genelde 3 takım vs 1 takım şeklinde oynadığımız için. Cubecraft'taki yaptığımız tryhard'larda genelde öyle şeyler başımıza geliyordu yani. O neymiş bunlar ne? O 7 8. Aa tamamdır, setimi aldım. Buradan bunu aldım. Bunları da aldım. Mis, tertemiz. Hemen gidelim buradan abi. Fıstık ki burayı alalım. Sonra gidelim bizim base'in o taraftaki diamond'ı alsak mı acaba? Bilemedim ya. Diamond'ları birazcık özen göstersem yoksa hemen merkeze mi gitsem? Bence hemen burayı alıp merkeze gidelim, daha tatlı olabilir arkadaşlar. Komşumuzu çünkü birazcık erken bitirdik. Hadi dur ya. Koruma yapsam yeterli. Bir de heal pull yapsam yeterli, tamam. Keskinlik almaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir merkeze varacağız. Koş oğlum, koş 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 Erşen'cim koş. Önce bir şuraya. Minik adaya, minik adadan da oraya. Yani ne kadar mantıklı bu gidiş yolu bilmiyorum ama oh düşüyordum az kalsın. Şu yolun ritminin bozulduğunu anladığım anda bırakasım geliyor. O yüzden yani niye düşmüyorsun sen hiç yol yaparken diyorsunuz ya işte. Düşmememin sebebi bu. Yani yol yaparken ritmin bozulacağını anladığım anda bırakıyorum yol yapışını. O yüzden böyle oluyor. Hypixel'e gelince vallahi taktik konuşasım geldi ya. Hemen dönüşte bir setimi upgrade diyebilirim. Aslında bütün setleri almış oluyorum. Yani deri başladım, zincir aldım. Gittim ondan sonra demir aldım. Sonra geldim şimdi diamond alacağım. Döndüğünde belki koruma 2 de yaparsın. Belki çıkmıştır şimdiye çoktan malzemeler. Çıkmazsa da bekleriz be kardeşim. Koruma 2 diamond seti olur. Keyfimize bakarız. Yalnız koruma 2 diamond setle böyle fireball jump falan yapmayalım Hypixel'de. Hypixel'in fireball'u çünkü fazla uçuruyor. Ve koruma 2 de yetmez. Onu da söyleyeyim. Evet kanki, görürsem söylerim. Şöyle yapayım. Tamam mı? Gel. Gel. Gel dayı gel. Gel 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 buyur buyur. Gel gel buyur hop. Hadi bakalım. Malzemeyi verir miyim sana? Vermem. Hemen döner base'ime alışveriş yaparım. 12 tane emerald oraya bırak. Boşuna mı bıraktım? Set, pearl, iksirler. Artı gelelim buradan. Kılıç, pearl, şu, bu ıvır zıvır. Heh. Tamam. 2, 3, 4, 5. Hop hop. Güzel oldu. E kardeşim orada biz boşuna mı bıraktık oradaki malzemeleri biz? 12 tane. He? Yey. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Nereye? He he he.
Evet. Şimdi evet korumalarımızı falan bir abartacağız. Abartmamız lazım. Onu da anlamış olduk en azından. Koruma 2 diamond setimizi yapalım. Ondan sonra keskinliklerimizi falan yapalım. Gri arkadaşımız da böyle geldi birazcık bizi üzdü. Canımızı sıktı. Evet. Şunu alayım, şunları alayım. İkiye bunu alalım. Heh, şöyle işte artık arkadaşlar. Gelsinler gelsinler. Sorun değil ama tek pearl'üm var. Öyle pearl'ümü de rahat rahat harcamam yani öyle sağa sola. İnanılmaz taktiksel oyunlar oluyor ya. Herkes birbirinin açığını falan kovalıyor. Ateş topu yemek de istemiyorum açıkçası. Tek pearl'üm var çünkü ikinci pearl'ü almak için yeniden merkeze gitmek, ondan sonra tekrar gelmek falan filan. Böyle bir şey olabilir. Birazcık zorlayabilir bizi. Balta almamışım, kazma da almamışım. O yüzden böyle kırdım abi. Yapacak bir şey yok. Kazmayı, baltayı en iyisinden aldık abi. Ne olur ne olmaz şimdi obsidyen falan da görme ihtimalimiz var mı? Var. Şimdi ne yapalım abicim? Bir koruma 3'e doğru ilerleyelim mi? Koruma 3'e doğru bir ilerleyelim. Gri de bir void'ladı bir şey oldu. Galiba onun bedini falan bir alacaklar gibi gözüküyor. Bol malzemeyle oynamalıyız arkadaşlar. Çünkü bedimiz yok. Hypixel'deyiz. Daha deminki lobinin ardından bu oyunu da kazanmak istiyorum. Tepemde mi? Tepemde, vallahi tepemde. Dur lan, atma ateş topu. <laughs> Dur lan, atma ateş topu. Dur lan. <laughs> Dur oğlum dur. Dur oğlum dur dur. Yapma. <laughs> Ha Aqua'cığım geldin mi öyle şey? Geldim, gelmişsin gelmişsin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin, gel. 15 saniye sonra koruma 3 olacağız abi. Yapacak bir şey yok. Böyle oynamak zorundayız. Şunu bir 3 yapalım. Heh. Gelelim buradan 2 tane ateş topu falan alalım. Heh. Bunları alalım bol bol. Altın elma. Sonra bunlardan alalım. Güzel. Şimdi merkeze gitme vaktidir arkadaşlar. İkişer tane mi çıkmış? Güzel. 4 ne olacak? Yeşil hatta clean up atmak. En mantıklısı. <laughs> Şimdi ben buradan 12.yi de alacağım. Diamond kılıç artı pearl'ler artı görünmezlik görünmezlik falan filan. Bir şeyler kaynatacağız artık. Şimdi en son sen griyi kırmıştın. Griden pembeye geçmişsindir. Pembeden de buraya geçmişsindir. Buradan şimdi turkuaza geçiyorsundur muhtemelen. Burada bir yerde olman lazım senin. Bana bir ateş topu atabilirim ha, onu söyleyeyim. Üzerimde çünkü fazla malzeme var. Ve iyi de konumdayım şu anda. Onun bilincinde yani adam. Ya bir yeşil kankimi arıyorum ya. Yeşil kankim gerçekten önemli bir kankim. Ve artık şey de var bizde şu anda. Keskinliğimiz de var abi. Yeşil kankimi arayayım. Evet, boş ver şimdi turkuazı. Yeşil kankinin nerede olduğunu bul ve git dal. Bu kadar basit. Burada değil. Her yere Optifine'la bakalım hadi. Hadi. Hadi her yere Optifine'la bakıp yeşil avlayalım. Havada Ender Pearl. Hop ye bunu. Ye bunu gel. Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya gel buraya gel. Hop şunu al bakayım. Buraya gel buraya gel. Hop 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 hop. İşte bu kadar.
Huh. Bu önemliydi. Bu önemliydi. Bu gerçekten önemliydi. Bu gerçekten önemliydi arkadaşlar bizim için. Çünkü korumalarını, keskinliklerini yükseltmeye çalışan ve midde boşluk bulduğu zaman gelmeye çalışan bir rakibimiz vardı. İnanılmaz taktiksel, inanılmaz güzel oynadık. Hadi bakalım şimdi bunu bir taçlandıralım arkadaşlar. Turkuaz arkadaşımıza gidelim. Bunu şöyle güzelce bir taçlandıralım. Mükemmel bir video oldu gerçekten. Çok içime sindi bu video. Çünkü en zor Bed Wars lobisinde oynamıştım. Tuttu mu? Tuttu, tamamdır. En zor Bed Wars lobisinde oynayıp kazanmasını bildik. En zor Bed Wars lobisinde oynayıp kazanmasını bildik. Üstüne bir de kardeşim yani maçı da kazanıyoruz. He, bu şey kazmaymış da. Okey. Evet, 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 evet. İşte bu kadar. Harikaydı. En zor full ranklı Bed Wars lobisi artı böyle taktiksel bir lobide de kazanmasını bildik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.